Merhaba, Ali Osman Karcı ben. Montessori yatak olarak otuz yedi otuz sekiz tane modelim var. Bu modeller tamamen benim kendi tasarımım, kendi çizimim. Bunları tabii ki Montessori yatak deyip geçmiyoruz. Biz bunlara hepsine kendi çocuğuna isim verir gibi isim verdik. İşte Efes'i var, Ayder'i var, Abant'ı var, Yedigöller'i var. Böyle bu şekilde otuz sekiz tane modelim var. Sadece montessori yatak yapmıyoruz. Bunun yanında gardırobumuz, şifonyerimiz, komodinlerimiz, çalışma masaları, kitaplık raflarımız var. Bunlarla da sınırlı kalmıyoruz. Biz imalat olduğumuz için e, müşteri iki tane, üç tane modelden bir modelde isteyebiliyor. Ya da odasında kolon oluyor, kirişler oluyor. Onlara göre dolap yapabiliyoruz. Onlara göre yatağı ayarlayabiliyoruz. Bunlar tamamen imalat aşamasında çözebileceğimiz, çok rahat çözümler bulabileceğimiz konular. Bu arada çok gitmemekle beraber ölçüye de gidebiliyoruz İstanbul içi olmak şartıyla ya da müşteriden odanın projesini isteyip ona göre bir projelendirme yapabiliyoruz. Tamamen müşterinin istediğine göre hareket ediyoruz. İmalat aşamasında bunları gözünün, göz önünde bulundurarak buna göre hareket ediyoruz.